Herkese selam. Bugün üç yıl sonra ilk videomu tekrar paylaşıyorum. YouTube'a tekrar dönüyorum. Artık video içeriklerime, her şeyime daha fazla bakabilirsiniz. Ya aslında çok uzun zamandır tüm arkadaşlarım bana YouTube videosu çekmem için veya işte vlog olsun, işte Reels olsun, bu tarz şeyler çekmem için çok ısrar ediyorlar. Yani çok eğlenceli olur, hem güzel anılar biriktirirsin gibi. Aslında ben de çok uzun zamandır istiyordum ama e, bayağıdır böyle bir e, istemedim gibi bir şey oldu veya hayat çok zor ve yoğundu benim için. İşte iş olsun, bir yandan okul olsun, bazen freelance ekstra işler alıyorum. Ee, daha önce aslında videoda çekmek istediğim belli bir dönem vardı. Sosyal medya yönetimi falan da yapıyordum orada. Hepsini böyle aslında güzel bir içerik olur falan diye istiyordum ama video çekip kurgulayabilecek aslında çok da vaktim kalmıyordu. Ben de şöyle bir şey planladım. Sanki kaotik hayatım yetmiyormuş gibi yeni bir kaos daha ekleyip videoyu da artık bunun içine eklemek istiyorum. Yani bu karmaşa içerisinde sırf sizler için, aynı zamanda kendime anılar olsun diye yeni vlog videoları çekmeyi düşünüyorum. Yani yeni vloglar çekmeyi düşünüyorum, özür dilerim. Ya konuşamıyorum çünkü kamera karşısında konuşmayalı çok uzun zaman olmuş. Açıkçası biraz çekiniyorum da şu an. <laughs> Ama zamanla bu açılacaktır. Daha güzel videoları hep beraber çekeceğimize eminim. Yüzüm falan da şişmiş bu arada ama dedim ki olsun, en çirkin halim de olsa, iyi de gözüküyor olsam video çekmem lazım. Bir yerden başlamam lazım. Buradan beni destekleyen arkadaşlarıma, gaz veren özellikle arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bugünkü videoda biraz şöyle günlük bugün yapacağım şeylerden bahsetmek istiyorum. O yüzden bugün neler yapacağız onları beraber görelim. İlk önce şimdi Hilal'in yanına gidiyorum. Hilal arkadaşım bir yerde işe başladı yeni. Baristaydı normalde. Onun kafesine gideceğim. Kahvaltımı bugün onunla yapayım istedim. O da şu an moladaymış. Trafik olmazsa inşallah yetişeceğim. <laughs> Ee, kahvaltıyı beraber yapacağız. Ondan sonra da ya aslında bugün çok yoğunum. Hepsini de anlatmayayım, siz görün. Ee, o zaman hadi Hilal'le görüşürüz. Bay bay. <laughs> Bu anını çekmezsem olmazmış ya.
Nasıl görünüyorum?
Ölmüş gibi. <laughs> Selam tekrardan. Hilal'in yanından ayrıldım. Güneş gözlüğümü unutmuşum ve hava bugün çok güneşli. Ya Aralık ayındayız. Yani pardon, Ocak ayındayız. Ocağın sonuna geliyoruz artık. Yani artık şu güneş falan bir gitse, kar kış kıyamet gelip geçse de ondan sonra biz yeniden baharlarımıza, yazlarımıza dönsek. Neyse, Hilal'in yanından kalktım, kahvaltımı yaptım. Şimdi e, ilk önce arabayı abime teslim edeceğim. O çünkü işi varmış arabasıyla. E, arabayı verdikten sonra da Ben Kültür Üniversitesi'nde okuyorum. Daha önceki videolarda paylaştım mı, bahsettim mi hiç bilmiyorum. Buradan tekrar söylemiş olayım. Çizgi film animasyon bölümü son sınıf öğrencisiyim. Kültür Üniversitesi'nde okuyorum. Ee, bu yıl ilk dönemin sonundayız şu an. Son final teslimimi yapacağım bugün okulda. O yüzden ilk önce e, okuluma yakın bir yerde abime arabayı teslim edeceğim. Oradan okula yürüyüp final e, projelerimi de teslim edeceğim. Ya bir şey diyeceğim. Final teslim yapıyoruz da biz. Ya C D'de ödev teslimi çok saçma değil mi yani? Buradan hocalarım izlerse saygılar, sevgiler, sizle alakalı olmadığını çok iyi <laughs> biliyorum. Ama C D'de ödev teslimi yapıyoruz ve bence artık hiçbir bilgisayar C D çalıştırmıyor yani. Hani eski sürümler falan çalıştırıyordur. Veya D V D sürücüler, artık ne olduğunu da ismini de bilmiyorum. Onlar falan. Ya ben ödev teslimi için buradan gidiyorum okula, okulda tekrar ödevleri açıyorum, bilgisayardan C D'ye aktarıyorum, hop imza falan. Bir sürü zaten işlemi var. Ödevi zaten hem online'dan teslim ediyoruz. E, online teslim dışında da neden biz tekrar C D ile teslim ediyoruz? Bu yakarıştan sonra <laughs> C D konusunu da kapatalım çünkü ben bu beni çok sinirlendiriyor. Şimdi o yüzden ilk önce arabayı teslim edeceğim. Arabayı teslim ettikten sonra gideceğim okulda ödev teslimimi, bu dönemin son ödev teslimini, kurtulduğumuz ödev teslimlerini de yapacağım. İnşallah hocalarım güzel notlar verir geçirirler ki zaten onlar büyük ihtimal notlandırmayı yapmış olurlar. Ee, ben videoyu paylaştığımda, o yüzden çok etkileneceğimi düşünmüyorum. O yüzden dediğim gibi okula gidiyoruz. Ondan sonra tekrar dönmem lazım. Bir toplantıya daha gireceğim falan. Bayağı karmaşık. E, kendi işimin işleri de biriktiği için belki dönüşte oturur bir yerde çalışırım. Öyle bir şey de mümkün. E, o yüzden gidiyoruz. Hadi görüşürüz. E, okula doğru yürüyorum. Arabayı bıraktık. Tavan baya kaldık mecbur. Evet, yoruldum çünkü bugün bitmedi ve okulda çok fazla zaman kaybettim. Ee, şimdi eve doğru gideceğim ama önce bir yere uğramam lazım. Bir görüşme yapacağız. Teyzem bu arada.
Eve de yürümek istedim bugün hava güzel diye. Bizim burada vadi var, vadiden eve doğru yürüyeceğim. Sesim az gelebilir, çok bağırmak istemiyorum insanlar rahatsız olmasın diye. Şimdi eve doğru gidiyorum. Çok yoruldum. Saat beş gibi bir şey ve ben şunu fark ettim. Ben kahvaltıyla duruyorum. Yemek yememişim yani. Başım çok ağrıyor. Su da içmedim hiç. Şimdi ilk önce gideceğim bir yerde yol üstünde belki bir şey yerim. Ondan sonra görüşeceğim kişinin yanına geçerim. Ya o da şöyle bir şey. Sosyal medya yaptığım için onun sosyal medya yönetimine başladık. Ee, birkaç bir şey bağlamam gerekiyor. Onun için bir görüşelim dedi. Pazartesi günü de yurt dışına çıkacağım için gitmeden halletmiş olmam lazım. O yüzden çok bitkinim, yorgunum. Şimdi bir yemek yiyeceğim. Ne yiyeceğimi de asla bilmiyorum. Belki karşıma bir şey çıkar da yerim. Yerken de ne yediğimi çekerim. Görüşürüz. Yemeğimizi de yedik. Reflümüzü, gastritimizi aldık midemize. <laughs> Ya bende reflü ve gastrit var. Hatta bu sabah çekmedim ama doktor görüşmem de vardı. Oraya gittim, bir sıkıntım var. Endoskopi olmuştum. Patoloji sonucu çıkmıştı yani. Doktor dedi ki gözün aydın. Ben de dedim iyileştim herhalde. <laughs> Meğer midende mikrop veya kanser yokmuş. Sadece bunun gözün aydınlığı verdi. Ben de dedim ki hocam teşekkürler ama gastrit ve reflüye ne çözüm üretebiliriz dedim. O dedi ki ona şu anlık yapacağınız bir şey yok falan. İşte iki ay verdiğim ilaçları düzenli kullanacağım. Mideni koruyacağız falan dedi. E tamam çok iyi de neyse. Özetle yağlı, baharatlı, soslu, özellikle domates falan. Yiyince midem çok kötü oluyor. Kramplar giriyor. Bir yandan nefes nefeseyim çünkü toplantıya yetişmeye çalışıyorum. Kramplar falan giriyor. Artı laktoz intoleransım var. İntolerans söyleyemediysen. Ee, o da süt ve süt ürünleri tükettiğimde karnım şişiyor. Bugün de gerizekalı gibi gidip bir de ayran içtim. Mükemmel yemeğin üstüne şimdi de toplantıya gidiyorum. <laughs> Bitmiş bir günün sonuna geldik. Çok yorgunum. <laughs> Başım aşırı derecede başım ağrıyor ama e, çok güzel bir gündü. Yani yapmam gereken şeyleri yaptığım bir gündü. Video izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bu başlangıç videosu aslında aslında amacım daha güzel içerikler üretmek ve elimden geldiğince de daha iyilerini yapacağım. Bir yerden bence başlamam gerekiyordu ki bu başlangıç içinde çok iyi bir içerik gibi geldi bana. Ee, buradan başladım. Devamında artık her hafta video paylaşmaya çalışacağım. Belki yaptığım işleri paylaşırım. Bu videoyu burada bitirmek istiyorum çünkü gerçekten dinlenmek istiyorum. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Ee, beğenip yorum yapıp bana destek vermeniz benim için çok önemli. Tüm arkadaşlarım veya bundan sonra arkadaş olacaklarım diyeyim. Ee, herkesin yorumları benim için gerçekten çok önemli. Ee, olumlu olumsuz her yoruma açığım. Sadece e, lütfen böyle kötü yorum yapmak için kötü yorum yapmayın. Yapıcı şeyler olsun ki ben de bu konuda kendimi geliştirebileyim. Tekrar izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, diğer videolar için görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.